Tabii bu benim arka odamda bir şeyim var. Dolap gibi bir şey. Yani vitrin derler ya, dolap gibi bir şey var. Orada şehit ailelerinden gelen mektup var. Mektuplar. Şehitlerin de her gittiğim cenazenin de fotoğrafları var. Beni en çok etkileyen işte 7-8 yaşında bir çocuk, tanırım da, şu kadar küçük bir mavi kartın içerisine kendi el yazısıyla yazmış. Babamı çok özlüyorum. Onun kanını yerde bırakmayın. Süleyman amca. Şimdi tabii bu bizim yaptığımız işler tabii devlet hayatının içerisinde, siyasetin içerisinde bazen çok acımasız tartışmalar içerisine geliyor. Ama günün 24 saati etkilenmeniz gereken, etkilenmezseniz yapamayacağınız bir iştir. Yani bir kadına dayak atılıyor ve siz bu kadına atılan dayağı hissetmiyorsanız artık duyu organlarınız gitmiştir. Eğer bir çocuğun annesi oğlu uyuşturucudan dolayı ah ediyor, bunu hissedemiyorsanız bu gitmiştir. Biz bunu hissetmek zorundayız. Ve benim duam hep bu hislerden Allah'ın bizi ayırmamasıdır. Amin.